Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bambaşka konularla birlikteyiz. Bugünkü ana konumuz ne? Yelkenci arkadaşlarım, bugünkü ana konumuz teknecilerin en büyük kabusu. Liman masrafları arkadaşlar. Şimdi vallahi money money, ne diyorsun kaptanım bu işe?
Money money. Money money money.
Basket money. <laughs> Hemen geldik şimdi sıcağı sıcağına. Ne yaptık? Önce yaptığımızı paylaşalım. Çayımızı koyduk. Webasto'muzu açtık. Buradan göstereyim. Webasto teşkilatımız burada. Bir an önce ısınalım diye dışarıda e, yani Cenk doksan kilometre hıza ulaşan rüzgar var dedi. E, şöyle diyeyim, bakın bizim e, Bimini'nin şeyi gevşemiş. Zaten bunlar neydi ya? Ben cırtlarla falan tutturmuştum. Çaresizlikten. Onu çıkmadan önce cırtları keseceğim. E, içeri alacağım ama şimdi değil. Yapacak bir şey yok. Hani fazla üşümeyelim, tekne biraz ısısına kavuşsun diye <laughs> Gülşah Kaptan'la beraber önce şuraları falan kurulayacağız. E, hani ayağımız ıslanmasın, yani ayakkabımız ıslanmasın diye. Neyse gene de e, ana konumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi çok para.
Çok para.
Şimdi böyle otur istersen. Tekneler arkadaşlar hop oturuyor hop kalkıyor. Yani ve dışarıda hava kopmuş vaziyette. İnanın berbat. Bir an önce çayımızı demleyelim. İçelim modundayız. Bunun klipsini marangozumuz gelecek. Yapacak. Ha, oraya kağıt sıkıştırıyoruz ya. Böyle sıkıştıracağız inşallah. Ya herhangi bir şey buluyoruz. Ben şimdi burayı kapatayım. Çünkü bir an önce ısınsın. Bugün sizlere çekim yapmak için geldik arkadaşlar. Onun bir güzel paylaşımını yapalım. Haberiniz olsun. Ben de hemen çantamdan e, fiyat listesini çıkartayım. Bir kağıda çıktı aldım. Yani bu e, artık marinaları geçtik. Arkadaşlar marinaları geçtik. Normal liman masrafları dahi uçtu gitti. Yani böyle bir durumdayız. Evet. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Acı ama gerçek. Şimdi
Gerçekler acı değil mi? Gerçekten gerçekten acı.
gerçekten acıdır.
Umarım şöyle Gülşah Kaptan'la ikimizi ayarlayayım. Çünkü bizim bütün çekimlerimiz hep spontane olduğu için bakayım bir Gülşah Kaptan'ıma. Nasıl? Ah evet, gözlüklerimiz yok. Evet, şöyle yan yana olursak e, bizi rahat rahat çekecek. Ben hani sizlere net e, bilgi verebilmek adına buradan bir gözlük yardımı alayım. Şimdi benim size vereceğim fiyatlar net fiyatlar arkadaşlar. Biraz da şimdi Webasto çalışmaya başlayınca Webasto'yu bir hızlandırayım. Maksimuma getireyim. Evet. Şimdi Webasto maksimumda. Evet arkadaşlar, şimdi bizim vereceğimiz fiyatlar normal barınak fiyatları ee, olarak geçiyor. Ee, şey fiyatları
Barınak deyince köpekler aklıma.
<laughs> köpek barınakları, e, işte bizim e, bulunduğumuz liman ya da gerçi bu liste beynelmilel e, liste. E, iskele tarafımızdan öyle feci e, rüzgar basıyor ki arkadaşlar, yani tekneyi inanın yamultuyor, yani öyle söyleyeyim. İşte Cenk doksan kilometrelere varan bir rüzgar demişti. Neyse. Şimdi e, şöyle bir fiyat biçmişler. Eğer e, sıfır ile beş doksan dokuz boyunda bir tekneniz varsa on üç bin üç yüz yetmiş beş T L sizin kayık e, barınma maliyetiniz var yıllık. Yani bu e, on üç bin e, küsür yüzde on olsa e, bin üç yüz lira e, olsun, e, üç bin lira daha koysun. on altı on yedi bin lira. Yani normal bir sandalınız varsa sıfırdan e, beş doksan dokuz altı metre, altı metre değil yalnız, altı, beş doksan dokuz altı metre olursa bir üst sınıfa geçiyorsunuz. Düşünebiliyor musun? E, ne kadarlık farkla bir üst sınıfa geçiyorsun, fiyat artıyor. Şöyle söyleyeyim, işin özü, bir sandalınız varsa on altı on yedi bin liraya yakın bir yıllık barınma maliyetiniz var liman e, olarak. Mesela altı ile e, sekiz doksan dokuz e, fiyatlarına geçerseniz e, on altı bin yedi yüz on dokuz T L K D V'siz fiyat yapıyor. Tekrar edeyim size. E, altı ile e, sekiz doksan dokuz metre, metresindeki olan tekneler için. Hani iskeleden de böyle basınca vallahi gerildim birden ya. Ee, şimdi ben hani buradaki fiyatları böyle teker teker vereyim ki siz de bu fiyatları hani kendinize göre uyarlayın diyorum.
E, dokuz ila on bir doksan dokuz e, olan fiyatlar. E, bu sene biraz sanki metrajları birbirlerini değiştirmişler mi, ne yapmışlar ben anlayamadım. Neyse, ama on iki metre değil. yirmi dört bin, yani dokuz ila on bir doksan dokuz ölçülerindeki e, teknelerde yirmi dört bin beş yüz yirmi iki T L. Yani bu da K D V ile beraber yirmi sekiz bin beş yüz T L'ye geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz bin beş yüz T L'ye geliyor. Yani otuz bin liraya yakın. Yani bunlar e, kuru e, barınma maliyetleri. E, on iki ila on beş doksan dokuz e, olan fiyat e, otuz bir bin iki yüz on lira. Yani bu da herhalde otuz beş bin liraya falan geliyor K D V dahil. Tekrar edeyim, on iki ila on beş doksan dokuz metresindeki tekneler otuz bir bin iki yüz on lira. Ya bu insanlar arkadaşlar para basmıyor ki, bu nasıl fiyat? Devam edeyim. on altı ila yirmi nokta doksan dokuz e, arasındaki metreler otuz dokuz bin on iki T L e, gibi bir rakam. E, biraz hızlanayım. yirmi bir ila yirmi beş doksan dokuz arasındaki metreler e, elli bin yüz elli dokuz T L. Yani bilmiyorum, devam edeyim mi? Hani elli metre e, tekne yok buralarda. E, işte yirmi bir metreyi söyledik. yirmi altı otuz bir limanlarda, barınaklarda pek öyle bir şey olmuyor. Şimdi ben bir, bir yandan çayı demleyeyim. Ee, bir yandan da hani bu rakamlar gerçekten pek iç açıcı rakamlar değil arkadaşlar. Ne diyorsun Gülşah Kaptan'ım bu fiyata? Yani şimdi senin teknen olsa bu fiyatlar normal mi, pahalı mı?
Şimdi ekmek fiyatını baz alırsak normal.
Değil mi?
Her şeye acayip zam geldi.
Doğru. Her şey acayip.
Ya ben kendimi şey hissediyorum. Dondurulmuş, çözülmüşüm de yıllar sonra
Değil mi?
hayattaymışım gibi. Adapte olmakta zorlanıyorum.
Evet, yani şimdi tabii eğer her şeyin arttığını baz alırsak,
Normal ama yani bir sene içinde bu kadar artış gerçekten komik.
yani ben e, geçen sene on sekiz bin lira mı ödedim? on dört bin lira mı? İnan, inanın geçen sene ödedim, ben rakamı unuttum tabii. Ama e, artışlar e, çok yüksek. Yani mesela e, burada günlük e, fiyatlar da vermişler. E, barınma fiyatları ama İnanın şok edici rakamlar. Hani ben bu rakamlar karşısında diyecek bir şey bulamıyorum. Ha, e, yani ne yapacağız? Kuzu kuzu ödeyeceğiz yani tekneleri alıp bir yere gidecek halimiz yok. Ama e, iç, içler acısı bir durum değil mi? Hani şimdi bu e, Türkiye'nin üç tarafı denizlerle kaplı olmasına rağmen denizleri sevdireceklerine buradan milleti denizden soğutmaya and içmişler. Ha bu arada e, bugün e, yani yanlışım varsa e, marinadaki arkadaşlar düzeltebilirler. on iki metre e, marinada bir bağlama e, rakamı da yüz kırk bin T L ve üzeri olarak duydum ben. Hani yanlışım varsa siz de aşağıya yazın ki hani en azından bizim de bir bilgimiz olsun. Hani
Şimdi çok iyi anlıyorum seni. Şimdi bu bir de lükse giriyor. Lüks diye sayıyorlar.
lüks diye sayıyorlar.
Benim yediğim çeri domatesi. Şimdi ben de kendimden örnek vereyim.
Ha.
Dertliyim ya.
Ha.
Çeri domatesi alt tarafı.
Evet.
üç hafta öncesinde otuz lira.
Evet.
Bir hafta sonra kırk.
Evet.
Üçüncü hafta altmış, altmış T L.
Şimdi arkadaşım çeri domatesi yemeyecek. <laughs> Ya da çok pahalı.
Alıyorum. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yani bu e, liman ve barınak e, ya da hani e, ne diyeyim marina yani masraflar hakkında bir şeyler sormak ya da söylemek isterseniz yorumlara beklerim. E, yazın, dertleşelim ya. Sıkıntı yok yani. Neyse arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımızda kalın. Lütfen kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Lüt- Lütfen kanalımıza like like.
Like like.
<laughs> Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.
Hoşçakalın.